Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı Zabıt Katibi uygulamalı sınav ve birkaç önemli süreç ve sonuç hakkındaki bilgileri sizlere aktarmaya gayret göstermiş olacağım arkadaşlar. Tabi zabıt katibine geçmeden önce bugün itibariyle infaz koruma memuru sonuçları da karşımıza çıkmaya başladı. Kim hangi adliyeye başvuru yaptıysa o adliyenin duyurular kısmına bakması gerektiğini vurgulamak gerekir. Sistem yoğun olabilir, adliye sitelerine gide-, giremiyor olabilirsiniz. Kariyer kapısından zaten görüntüleyemiyorsunuz. Çünkü E-Devlet'e bağlı bir sekme olduğu için oradan görüntülemeyebilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet'ten Adalet Bakanlığı iş başvurusu yazınca oradaki sekmelerden görebiliyorsunuz ama e, sonuçlarınızı kendi adliyenizden bakmanız, kontrol etmenizde büyük bir fayda vardır. Dediğim gibi henüz girmeye olabilirsiniz. Henüz açıklamamış olabilir vesaire. Onu daha sonraki günlerde veya birkaç saat sonra tekrardan bakmanızı öneriş, önermiş olacağım arkadaşlarım. Tabii bu süreçte infaz koruma memurlarının yapacağı iş ve işlem boy kilo ölçümüdür. Sonra boy kilo ölçümünden zaten birçoğunuz boyunuzu kilonuzu biliyorsunuz. Geçtikten sonra hemen sözlü mülakata dahil olacaksınız. Tabii hemen sonra değil ama sözlü mülakatın tarihi vesaire süreçleri daha sonraki etapta bizlerin karşısına çıkarılmış olacaktır. İ K M için süreç bu şekilde olacaktır. Kendi adliyenize bakmanız gerekiyor. Dediğim gibi henüz girmiyor olabilirsiniz ama daha sonraki etapta tekrar denemiş olun arkadaşlar. Şimdi zabıt katipliği sınavına gelecek olursak canı gönülden başarılar diliyorum her bir adaya. Ee, yarınki sınavınızda inşallah güzel sonuçlar elde etmiş olursunuz. Çoğunuz çok emek verdi. Aylardır, yıllardır belki de çalışıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah o emeğinizin karşılığını en iyi şekilde almış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Şimdi zabıt katipliğinin atmosferi nasıl olacak, süreç nasıl olacak, girerken nasıl olacak, çıkarken nasıl olacak? Biraz o kısımdan bahsedeyim. Yarın tekrar gerekirse bir başka işte süreç hakkındaki bilgileri tekrar aktarmış olurum sizlere arkadaşlar. Şimdi zabıt katipliği sınavında adliyeden adliyeye değişik gösteriyor. Kimisi çok uzun kuyruklarda bekliyor. Kimisi işte hemen sınava dahil oluyor. O değişiklik gösteriyor. Ama yine her adliyenin önünde tabii ki de bir kalabalık illaki olacaktır. Sizler e, sıraya göre, işte isimlere göre, puanlara göre, artık neye göre, yüksek ihtimalle puanlarınıza göre bir liste yapmışlardır. O listeye göre çağıracaklar sizleri ve akabinde dahil olacaksınız. Bu her adliyeden adliyeye değişik gösterebiliyor. İşte isme göre, soyada göre, puana göre vesaire, bu artık gireceğiniz adliyede öğrenmiş olursunuz arkadaşlarım. Akabinde e, tabii giderken kimlik kartınız yanınızda olsun yeterli. Nüfus cüzdanınız yeterli olacaktır. Nüfus kimlik kartınız e, yeterli olacaktır arkadaşlar. Bunun haricinde tabii sınav esnasında üç dakika boyunca sınavda olacaksınız ve her yerden bir takırtı tukurtu gelecektir. Bunu zaten bol bol provasını yapmışsınızdır. Az çok hakimsinizdir. Çok takır tukur gelecektir ve siz sadece e, ekranınıza odaklanmış olun. O ekranda herhangi bir kesinti, internet kesintisi, elektrik kesintisi, bilgisayar kapanması gibi bir şey olursa zaten sizi bir sonraki gruba da alacaklar. Bu konuda endişe duymayın. Yani sizin yapacağınız tek şey üç dakika boyunca o ekrana odaklanmak.
Bolca provasını zaten yaptınız. Ne yapacağınızı zaten iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu etapta sizlerin lütfen kendi masanıza odaklanmanız gerektiğini vurgulamak gerekir. üç dakika bitti. O esnada kendi sonucunu görüyor olabilirsin. Yandaki arkadaşının sonucunu öğrenmiş olabilirsin ama tüm adliyenin sonucunu asla öğrenemeyeceksin o esnada. Yine daha sonraki etapta artık ne zaman açıklanacaksa o zaten her adliyenin duyurular kısmında yazıyordur. yirmi üç Eylül, yirmi dört Eylül artık ne zamansa. Ee, yine adliyenin duyurular kısmından sonuçlarınıza bakmış olacaksınız. Sözlü mülakata hak kazanıp kazanmadığınızı, üç katı aday içerisine girip girmediğinizi öğrenmiş olacaksınız. Yani doksan kelime yazsam bile üç katı aday içerisinde başarılı olmazsan oraya giremiyorsun. Örneğin üç katı aday en sonki sıradaki kişi doksan sekiz yazmıştır ama sen doksan beş yazmışsındır. Seni çağırmayacaklar. O doksan sekiz yazan kişiyi çağırmış olacaklar. Bunu da önemli hatırlatmış olayım arkadaşlar. Yani sizin buradaki tek hedefiniz en iyi ne yapabilirim? En iyi şekilde ne yazabilirim? Bugüne kadar yüz otuz yazıyordum. Şimdi yüz otuz beşi hedefleyeceğim. Bir başka deneme gibi görün orayı aslında. Dil altı haplar bilmem işte tansiyon ilaçları şu bu ilaçları diyorlar ama heyecan illaki olacaktır arkadaşlar. Heyecanınızı korumanızda fayda vardır. Heyecanı yenmek için sizin artık kendine o prova e, daymış gibi, o sanki yeni bir denemeymiş gibi görmeniz gerekiyor. Sınavda değil de yeni bir denemedeymiş gibi daha iyisini yapacağım gözüyle bakmanızda büyük bir fayda vardır arkadaşlarım. Yani o esnada heyecanınızı yenmek ancak bu şekilde olabilir. Sanki yeni bir denemeymişçesine e, gerçekten o esnada o ekrana odaklanmanız gerektiğini vurgulamak gerekir arkadaşlar. Bundan sonraki etapta sonuçlarınızı, sözlü mülakat yerinizi, tarihinizi, atamanızı, duyurunuzu, her şeyinizi dediğim gibi sadece o adliyenin duyurular kısmından kontrol etmeniz gerektiğini vurgulamak gerekir. Günü geldikçe sizlere bilgisini aktarmaya devam edeceğim zaten. Sözlü mülakat aşaması ile ilgili detayları daha sonra tekrar konuşuruz arkadaşlar. Sizin sadece şu an tek odak noktanız kesinlikle zabıt katibi uygulamalı sınav ve bir önceki kendinden daha iyi yazacağın kişi olmayı hedeflemen lazım. Daha önce doksan beş yazdıysan bu kez yüzü hedefle. Daha önce yüz kırk yazdıysan bu kez yüz kırk beşi hedefle. Yani bir önceki kendinle yarışmaya özen göstermiş ol. Heyecan dediğim gibi illaki olacaktır ama bu heyecanı yenmek tabii ki de sizlerin elinde olacaktır. Canı gönülden başarılar diliyorum arkadaşlar. Zabıt katipleri gerçekten gerçekten yani çok uzun bir süreçten ve emek isteyen bir süreçten geçiyor. Canı gönülden tebrik ediyorum. Aylarca, yıllarca belki de çalışıyorsunuz. Emeğinizin karşılığını almak için inşallah o emeğin karşılığını en kısa sürede almış olursunuz diye umut ediyorum. Çok isteyen insan her zaman başarmıştır. Bugüne kadar binlerce danışanım oldu. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce takipçim oldu. Hep hep şunu gördüm. Gerçekten şunu yapan bir insan her zaman bir şekilde ulaşıyor hedefine. Er ya da geç. Hocam ben otuz beş yaşındayım. O kadar denedim olmadı. Olacak.
Çok istediysen, çok başarmak istediysen, mücadele ettiysen, emek verdiysen emin ol o emeğin karşılığını illaki alacaksın. Bugüne kadar hep bunu gördüm. Bir tane bile fire kaçmadı. Herkes kim emek verdiyse o emeğinin karşılığını muhakkak almıştır. Bir şekilde alıyor arkadaşlar. Siz de lütfen o emeklerinizin karşılığını alacağınızı unutmayın. Büyük bir motivasyonla, büyük bir aşkla o işe sarılmaya özen göstermiş olun ve kendinizi o üç dakika boyunca o ekrana bırakmaya göstermiş olun arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sınavınızda canı gönülden başarılar diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.